Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arya ve Arnas'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün Arya Hanım tek başına, çünkü okula gidemedik.
Anne.
Biraz astık hasta olduğumuz için.
Hiç gidelim.
Hiç gidemiyor, evet çok hastayız. Hasta olanlara buradan ne diyoruz? Geçmiş olsun. Allah şifa versin tüm çocuklarımıza, tüm hastalarımıza inşallah. Amin diyelim. Arya bugün maske boyayacak.
Nasıl? Evet.
Peki boyayabilecek misin?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bugün abisi okulda yapıyordu.
İlk Tamam batayım.
Batırabilirsin nasıl boyamak istersen. Sonra Arya da evde yapmak istedi.
Hem fırçayla
Parmak boyamız var. Akrilik boyalarımızı kim götürdü? Abi götürdü. Bence dudaklarını da boyayabilirdin ilk önce. Tamam, boya bakalım. Evet, çok güzel oluyor. Aferin. Nasıl boyamak istiyorsan öyle boya.
taşıyayım.
Bugünkü dersimiz boya.
Okulda biz şuradan.
Evet. Çok güzel şeyler yapıyoruz anaokulunda, değil mi? Arya biliyorsunuz ağlayarak gidiyordu ama artık çok seviyor okulu, değil mi Arya? Okul güzel miymiş Arya?
Evet.
Bence harika. Okula gitmeyi. Keşke ben de okula gidebilseydim şu anda. Değil mi? Gerçi seninle birlikte okul bahçesinde oturuyorum Arya.
A ama okula gidiyorsun zaten.
Evet, ben de okula gidiyorum. <laughs> Nasıl yapıyorsun?
Elimi suya batıracağım.
Ama sarıya devam. Sarıya devam edelim. Öbür tarafı da ben boyayabilir miyim?
Sağ.
Ha?
Sağ.
Ben de boyayayım. Ben elimle değil. Bu parmak boya. Normalde parmak boyayla boyanmıyor.
Niye?
Nasıl? Sarıya mı boyuyoruz buraları?
Evet. Anne ama sen boyarsan çok çabuk biter ya.
Ama bir bakalım nasıl olacak. Ben çok merak ediyorum.
Anne.
Aa, ama göz çevresini yanlış yaptım. Tamam, sarıları sen yap. Göz çevresini ben yapayım, olur mu?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Böyle bakalım ne çıkacak ortaya ya. Ben merak ediyorum açıkçası. Güzel bir şey çıkartabilecek miyiz acaba?
Anne. Vazgeçtim fırçayla. Anne sen boyamayı.
Şöyle. Dur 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 dur.
Aa elim geçmiyor.
Geçer geçer. Ama sen de fırçanı alıp yapabilirsin.
Hı. Şöyle yapacağım, dur elimi temizlemek.
Bence
Anne elim pis ya, bir şey olmaz.
bir şey olmaz. Çocukların eli her daim pis olabilir, biliyor musun? Ben çocukken ellerim hep pisti, böyle çamurlar vardı.
Eline kadar.
Artık çamurlar yok, boyalar var. Bırakın çocuklar birazcık kirlensin. Değil mi Arya'cığım?
Ben hep kirliyim.
<laughs> Hep kirli, doğru söylüyor. İnanılmaz derecede boya yapmayı seven, inanılmaz derecede aktif bir kızım var.
Anne suya batırmadan yapıyorum.
Ama birazcık suya batır ki yumuşasın bence.
Anne zaten iki kere suya batırdım.
Abin gelince bakalım hangimizinki daha güzel olacak ha?
Bence benim.
Benim boyadığım çerçeveyi boyama, tamam mı?
Tabii ben tek elle boyamaya çalıştığım için Arya'cığım.
Anne ama sen... Anne. Anne.
Senin daha güzel boyama yapman lazım efendim anneciğim.
Anne. Ama sen sadece göz kısmını boya.
Tamam, ben sadece göz kısmını boyuyorum. Şu anda göz yapıyoruz. Şöyle.
Ben bir tek... Sen, sen sadece göz kısmını.
Neden benim yardım etmemi istemiyor musun?
O zaman çabuk biter ve ben, ben seviyorum.
Ha, çabuk biter diye üzülüyorsun sen. Şimdi anladım. Tamam, ben de yavaş yavaş yapayım. Ben de çok seviyorum boya yapmayı ama.
Sanki değişir.
Ay çok güzel oluyor maskemiz. Sence?
Bu bana büyük.
Evet, maske birazcık büyük ama. Olsun aşkım. Ben takarım senin yerine. Takmayayım mı?
Büyüyünce.
Takacağım. Bakayım, çok güzelmiş.
Ben uyarken mi ya da?
Arya bir şey söyleyeceğim. Sence burayı yeşile boyayayım mı?
Şimdi büyümüş, şimdi büyüyor mu?
Dur dur. Bir kere daha boyayayım, tamam.
Şimdi büyüyor mu?
Tamam, son. Son. Tamam mı?
Şimdi.
Şurayı da boyuyorum. Ondan sonra Arya'yı bırakıyorum.
Şimdi.
Daha çok boyanacak yerlerimiz var Arya'cığım.
Şu afet şunu ve şunu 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 şunu.
Ben sadece gözünü boyadım aşkım.
Bir de dudak. Bu burada hemen bitiyormuş ya.
Evet. Aslında inanın şu anda kamerayı tutmasam ve Arya olmasa, Arya'cığım çok özür diliyorum bunu senden ama tek başıma boyamayı tercih ederdim.
Hmm.
Kendime maske alacağım, ben de boyayacağım.
Hayır.
Ben de sana boya.
Buraları boyamıyor şu an.
Tamam, oraları boyamayacağım.
Başlayalım.
Çok zevkli bir şeymiş.
Biraz
Öğretmenlerimiz boşuna o kadar boya yaptırmıyor demek ki. Çocuklar daha çok sevsin, daha çok zevk alsın. Motor becerileri gelişsin.
çocuklar motor mu?
Çocuklar motor mu sürüyor? Hayır, ellerinizi nasıl kullanmayı öğret- öğreniyorsunuz. Kalem tutmayı, fırça tutmayı.
Fırça böyle tutun.
Bakalım fırça nasıl tutuluyormuş?
Böyle.
Ay evet, çok güzel tutuyorsun sen. Arya'cığım yalnız ben yanlış çizmişim. Burayı sadece neyse. Ortaya güzel bir şey çıkacağına eminim. Evet. Suyumuzu böyle batırıyoruz.
Sonra da
Sizce nasıl gidiyoruz? Bence harika gidiyoruz.
önce
Evet Arya'cığım, ne yaptık?
dudağını boyayayım.
Ay dudağını boyamış.
Bakın annem gelsene.
Geliyorum.
Annem yaklaştır dudağını.
Yaklaştık.
Bak şuralarını boyamayacağım yani.
Bakalım.
Az az olur.
Bence güzel gidiyorsun. Çok güzel olmuş.
Ee, versene.
Harika görünüyorsun şu anda. <laughs> Dur ben o dudağını bir düzelteyim, bir rötuş yapayım.
Bir kol. Tamam.
Olur mu?
Anne.
Efendim?
Bitirdikten sonra şuralarına da makyaj yapacağım.
Ya sen makyaj nasıl yapmak istiyorsan öyle yap ya.
Bu arada, bu arada yarın bir şey gelecek.
Ben senin makyajına karışamam.
Ruj gelecek.
Evet, yarın.
Hem de gerçek ruj süreceğim. Okula giderken süreceğim.
Ama sen daha beş yaşındasın, farkında mısın? Çok hastayım.
Çocuk ruju gelecek ama gerçek.
Evet.
Bir de şey anne alıyorsunuz ya böyle ama simli gelecek.
Simli. Onun adı ne Arya, biliyor musun? Nereye süreceksin onu? Nerene?
Gözümün üstü.
Ha, gözünün üstüne sürecekmiş. Evet. Kızım çocuk makyaj seti sipariş verdi. Ama gerçek olanından verdi. Tabii ki ben onun yüzüne asla. Çünkü o zaten çok güzel. Sizin makyajı.
Sürmeyeceğim mi yani?
Ama sizin makyaja ihtiyacınız yok ki. Benim var.
Niye?
Senin cildin çok güzel. Tamam, devam edebilirsin.
Siyah hiç kullanmam.
Siyah hiç kullanmadın mı? Nereye kullanmak istiyorsun ki siyah? Bir dakika dur. Bir saniye, şurayı ben tamamlayayım mı sana?
Anne.
Efendim.
Çıkmayı tamamlayacaksın, tamam mı? Yoksa sinirlerimi tepeme çıkartıyorsun.
Ben sana ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ama yoksa bak zaten bitti ya.
Evet, çok güzel boyamışsın ya.
Ama ben bitirmek istemiyorum.
Harikasın.
Uzun süre.
Yani bitecek bu, elbet bitmek zorunda kızım.
Bitmek zorunda değil mi?
Şöyle yeşilden biraz alalım. Biraz Arya'nın yeşil. Ay Arya'cığım özür dilerim.
Ne oldu?
Birazcık taşırdım.
Tamam.
Olabilir mi?
Ha.
O ara hem kameraya bakarken hem onu yaparken.
Ben elimi
Tamam, sen o ara ellerini yıka. Bence biz güzel yaptık ya. Tam anaokul etkinliği oldu bizimki bence. Değil mi?
Anlasın ki
Arnas'ınki de ikinci sınıf etkinliği olacak. Şimdi senle ben anaokuluna gittiğimiz için. Anladın mı?
sen anaokuluna gitmiyorsun sen.
Ben de seninle birlikte inan senden daha çok geçiriyorum zaman.
Niye?
Neden? Sana sormalı kızım. Neden? Neden okula giderken ağlıyorsun mesela? Arkadaşlarına soralım.
Artık ağlamıyorum.
Okula giderken ağlanılır mı? Okul ne kadar güzel bir şey.
O artık ağlamıyorum.
Servise binerken ağlanılır mı? Sor bakalım. Mesela biz bir hafta boyunca serviste Arya ile beraber gitmek zorunda kaldık.
Anne.
Daha sonra servisten almak zorunda kaldım. Çünkü diğer çocuklarımız da doğal olarak annelerini istedi serviste. Yani bir tek ben gidip geliyordum çünkü serviste. Mecbur şu anda kendi şartlarımızla gidiyoruz değil mi Arya'cığım? Servis kullanmıyoruz. Servise karşıyız. Ama abimiz servisle gidip geliyor. Bir şey oluyor mu Arya?
Çok rahat bir şekilde gidip geliyor.
Ben servisi seviyorum.
Servis kolaylık kızım.
Zorluk.
Zorluk mu? Ne zorluğu var anneciğim?
Zorluk. Bavul alıyorsun.
Bavul mu alıyorsun?
Evet.
Ne bavulu?
Bavulla gidiyoruz sen.
Hayır, güzel, güzel anlat. Neden servise binmek istemediğini anlat. Mesela merak edenler var.
Seni özlüyorum.
Serviste beni özlüyorsun, okulda beni özlemiyorsun.
Evet.
Doğru. Evet, bizim maskemiz bitti.
Bitmedi, bitmedi.
Daha bitmedi mi? Ne yapacağız?
Yok yok, bitmedi.
Bir göster bakalım nasıl olmuş. Son halini göster. Bitmek üzere olan halini göster.
Aa.
Dınınırım.
Bitmek bilmiyor.
Bitmek mi? Bence çok güzel oldu.
Hayır. Süsleyeceğim.
Tamam, süsle. Aa, sim de almıştık.
Süsleyeceğim. Evet.
Sim dökelim mi?
Evet.
Sim dökelim bence de.
Arkadaşlar bizim slime.
Hayır, dün aldığım simleri getireceğim. Abinin evde bıraktığı simleri.
Ama slime ismi.
Ha, evet, slime'a kattığımız sim, doğru söylüyor. Ama o simleri bitirdiğimiz için yeni almak zorunda kaldık.
Bitirmedik.
Nerede?
Uzayda.
Tamam, onlardan da bulalım. Tamam, renkli renkli koyalım o zaman. Dur bekle.
Renk renk.
Hemen bekleyin, ben dönüyorum, simleri getiriyorum. Arkadaşlar biz simlerimizi aldık geldik.
La burada.
Simlerimizi de bakalım nereye dökeceksin?
Elimden elimden.
Hayır hayır, böyle dökebilirsin üstüne.
Tamam. Çok fazla dökmeyeyim.
Evet. Dur, şöyle yapabiliriz.
Anne şöyle olur mu? Olur mu?
Bir dakika, şey yapabiliriz o şekilde. Evet evet, çok güzel oldu, harika.
Anne biraz daha döksene.
Bundan da dökebilirsin bence, çok güzel. Hadi. Bakayım.
Biraz çok oluyor.
Evet. Evet. Bakayım çok mu? Bir dakika dur bakalım.
Birazını da tutuklarını tut.
Bunu böyle şuradan tutalım. Birazcık şöyle boşaltalım. Üstünde kalanlar kalsın. Ah, şimdi bence şöyle de yapabilirsin.
Biraz da şundan dök.
Şundan da dökebilirsin. Evet. Çok güzel oluyor.
Aynısını aynı dökeyim mi?
Ya hayır, öbür tarafa kırmızıya dök onu da. Kırmızıya dök. Dök bakalım kırmızıya. Dök bakalım. Çok güzel oluyor. Harika. Dökemiyor musun onu?
Döküyorum çok fazla.
Gelmiyor sanırım.
Olmaz. Hayır hayır çok fazla olmaz.
Ha, yavaş yavaş.
Bak. Gerçekten ki.
Bak ver bakalım bana.
Bir dakika.
Ver bakalım. Her yerimiz boya. Evet. Üste doğru. Evet. Elinden oraya dökemezsin. Ver bakalım.
Oy.
Ver bakalım. Bak.
Elimde. Aa evet çok güzel.
Yeter ya.
Hı?
Yeter.
Bence var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Şuralara da yapabilirsin. Şuralara, şu kısımlara da boyayabilirsin.
Evet, oralara da yapacağım. Da. Dudaklarını.
Dudaklarına da mı sim dökeceğiz?
Evet.
O zaman gri, gri, gri. Evet.
Evet.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz aşkım, sen şey devam et. Onların hepsini sana temizleteceğim ne de olsa. Aa, neden öyle yaptın?
Dur.
Ha, ellerinle mi yapacaksın? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey olmaz dedim ama şu anda o simleri nasıl temizleyeceğimi düşündüm. Her yerimiz sim olacak. Hiç sevmem.
Ben çok severim.
Hayır, saçına maçına dokunma. Ellerini güzel yıka. Hiçbir yerimize gelmesin. Bakayım. Şimdi ver. Sallayalım.
Hadi bu bu de.
Fazlalıkları.
Bu bu.
Bakalım nasıl oldu.
Dudağı çok.
Aa, vallahi çok güzel yaptın.
Şunu.
Bence çok güzel oldu.
Anne koy be.
Arya bence artık bozma. Bakayım. Arya bana bak. Bana bak. Bakayım. Görebiliyorum seni şu anda.
Ben de sevdim.
Sizce maskemiz nasıl oldu? Bence harika oldu Arya. Bakalım abin nasıl getirecek.
Ama elma.
Ellerine bakalım. Pırıl pırıl parlıyorsun. Tak bakayım böyle. Çok güzel yaptın. Ellerine sağlık.
Çok.
Evet, bir dahaki videoda ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.